Evet, E B A A Y T bir ikinci bölümü çözüyorum. Şekildeki sistemde K L kasnakları eş merkezlidir demiş. M kasnağını ok yönünde N tur attırırsak. Arkadaşlar genelde işte bu tarz sorularda mesela rakam vererek çalışırsanız e, soruyu algılamanız ve çözmeniz daha kolay olur. N tur arttırılıyor. Mesela yarıçap olarak M'nin yarıçapına bir, K'nın yarıçapına bir, L'nin yarıçapına iki demek istiyorum. N tur ise istediğiniz bir rakam, kolay olması açısından iki tur olsun. N eşittir iki tur diyerek e, soruyu halletmeye çalışıyorum. Bu durumda ben M'yi iki tur döndürürsem X cismi H kadar yer değiştiriyormuş. Peki nasıl olacak? Bu yer değiştirme nasıl bulunuyor? Bu K'nın tur sayısını bulacağım ve sonra K'nın yarıçapına bağlı olarak çevresi, yani kaç tur atıyorsa onun çevresinin sarma miktarıyla alakalıdır bu H yer değiştirme miktarı. Şimdi e, verdiğim rakamlar üzerinden yürümek istiyorum. E, M iki tur atıyorsa L ona bağlı yarıçapı iki katına çıktığı için şu anda L bir tur atar. K da bir tur atar. K bir tur attığı için H dediğiniz şey aslında bir tur çarpı iki pi r kadar yükselmiştir. Ben N turunu değiştirmeden, yani hep iki tur attırmak istiyorum. Ama M'nin yarıçapını büyütüyorum. Diyelim ki M'nin yarıçapı kaç olsun arkadaşlar? iki R olsun. O zaman ne olacaktır? Şimdi dikkat edin. L ile M birbirine bağlı. Bunun yarıçapında iki R verdim. Bunun yarıçapında iki R verdim. Yani şimdi artık bu iki tur attığında aynı yarıçaplı olduğu için L de iki tur atacak. Yani öyle tur sayısı yarıya düşmeyecek. Yarıçapları aynı, merkezleri farklı, eşit tur atarlar. Yani L şimdi iki tur atmış oldu. Birinci şık için. K da iki tur atmış olacak, aynı merkezli. E, K'nın tur sayısı arttı. O zaman H ne olmalı? Artmalıdır. Yani birinci seçeneği doğru olarak alabiliyorum. K'nın yarıçapını büyütme. Bu zaten tur sayısını değiştirmediğiniz için H değişkeni neydi? N K çarpı iki pi R, yani K'nın yarıçapı. Ben turlarla alakalı bir şey yapmadığım için K'nın yarıçapını büyütmek L'nin tur sayısını etkilemez. Çünkü L M'ye bağlı. O zaman K değişmeyecek. Yarıçap büyüyeceği için H artacaktır. Yani doğrudur.
R L yarıçapını küçültme. Bu seçeneği de aynı birincisi gibi tekrar bir daha çizerseniz, yani siz M'ye karışmıyorsunuz. M'nin yarıçapını aynı baştan verdiğimiz gibi düşünelim. R L yarıçapının biz ne olarak büyük vermişti? iki R'ydi. E, küçültelim. Kaç yapalım mesela? Yani olmaz ya, hani daha kolay çıkması açısından isterseniz bunu da bir yaptığınızı düşünün ya da üç bölü iki yaptığınızı düşünün hadi. E burası üç bölü iki olursa ne olacaktır? Yani M yarıçapı bir, L'nin yarıçapı üç bölü iki. Hemen şöyle diyeceksiniz. iki çarpı M'nin yarıçapı bir. L'nin tur sayısını bilmiyorsunuz. Yarıçapı üç bölü iki. Bakın L'nin tur sayısı ne oldu? dört bölü üç şeklinde oldu. Yani demin bir turdu. dört bölü üç birden daha büyük. Yani L'nin yarıçapının küçülmesi tur sayısının artmasına sebeptir. Yani H neye eşitti? N K çarpı iki pi R. L'nin tur sayısı arttığı zaman otomatik olarak K'nınki de artıyor. Çünkü bunlar aynı merkezli. E, K'nın tur sayısı artarsa tabii ki yükselme miktarında artması gerekiyor. Yani cevap hepsinin doğru olduğunu, E seçeneği olacağını söylüyorsunuz. Dokuzuncu soru. X ve Y küreleri serbest bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi bunlar birbirlerini çektiklerine göre yüklü diyor bakın. Yüklü olmasaydı birisine nötr diyebilirdiniz. Çekme çünkü nötr yüklüyü ya da nötr, yüklü olan nötrü çekebilir. Ama burada ikisi de yüklü olduğu için birbirini çekebilmesi için birisi artıysa kesinlikle diğeri eksi olmak zorunda, doğrudur. Yüklerinin büyüklükleri. Buna karar vermeniz mümkün değil. Yani ister bu on Q olsun, ister bu eksi Q kadar olsun, her ne olursa olsun bunların birbirine uyguladığı kuvvetler eşittir. Nasıl yazıyorsunuz? X'e uygulanan kuvveti bulmak istediğinizde K Q X Q Y bölü aradaki uzaklık diyorsunuz. Ben size desem ki Y'ye etki eden kuvvet, gene aynı formülü kullanıyorsunuz. O yüzden X, Y'nin büyüklükleri hep çarpı olarak geleceği için yüklerin miktarları kesinlikle yorum yapılamaz. X, Y kürelerinin kütleleri, kütleler için bakılması gereken yer her zaman düşeyle yapılan açılardır. Böyle sadece tavana asılarak, düz tavana asılarak böyle eğik meyik tutulmuyorsa, iplerin boyları falan bambaşka değilse arkadaşlar bu durumda şöyle yapacaksınız. Bunu aşağı doğru çeken ağırlık M X çarpı G, diğer tarafta M Y çarpı G.
E bunlar eşit kuvvetle çekilmişlerdi. E açılar eşit olduğuna göre F ile M'lerin bileşkesi şu açıları belirler. E her ikisi de aynı miktar çekiliyorsalar F'ler eşit, açılar eşit. O zaman mecburen kütlelerin eşit olması gerekir. Yani fiziksel olarak tanjant teta'ya falan da girilebilir ama hiçbir şekilde gerek yok. Çünkü aynı F ile aynı açıyla yukarı doğru kaldırdığınıza göre tabii ki ağırlıkların aynı olması gerekeceğini söylemelisiniz çok basit bir döngü halinde. Evet, on üç soru. Birbirine sonsuz uzaklıkta bulunan iki yüklü cisim. Sonsuz uzaklıkta demek yani birbirlerini etkileyemeyecek şekilde itmeyecek veya çekemeyecek durumdalar. Ee, sonra aralarındaki D mesafesi olacak şekilde yaklaştırıyorsunuz, konumlandırıyorsunuz. Yani çok uzaktayken bu yükleri Q bir, Q ikiyi şu pozisyona getiriyorsunuz. Elektriksel potansiyel enerji ile ilgili hangileri doğrudur? Cisimlerin yüklerinin çarpımı ile doğru orantılıdır. Çünkü iki yüklü cisim arasındaki potansiyel enerji K Q bir Q iki bölü D şeklinde bulunur. Potansiyel enerji yüklerle doğru orantılıdır. Her ikisi doğru bir bilgidir. Ee, S I birim sisteminde bir enerji olmasından dolayı uluslararası birim sisteminde Joule'dür. Joule'ün karşılığı çünkü nedir diye soracak olursanız enerji birimi işin karşılığı yani F X demektir. F olarak Newton, e, diğerinde de metreye alırsanız Newton metre Joule veya bunun açılımını bir bölü iki M V kareden alabilirsiniz. Joule'dür. Cisimlerin arasındaki mesafeyle ters orantılıdır. Bakıyorsunuz potansiyel enerji D ile ters orantılıdır. Şimdi burada aslında ben biraz daha anlamı şey yapmak istiyorum. Yani bunlar aynı işaretli mi, ters işaretli mi? E, matematiksel olarak ters orantılı gibi görünüyor ama bakıyorum iki yüklü cisim ama nasıl işaretli? Biraz daha açmak istiyorum bence döngüyü. Bunlar aynı işaretliyse evet ne olacaktır? D arttıkça potansiyel enerji azalacaktır. Çünkü enerji skaler bir büyüklüktür. Ama siz burada şöyle deseydiniz, birisini artı birisini eksi deseydiniz, o zaman sonuç şöyle çıkacaktı. K Q bir Q iki bölü D olacaktı. Bu durumda D arttıkça potansiyel enerji de artar. Yani biraz anlam olarak farklı tarafa gidiliyor. O yüzden burada cümlede daha net bir ifade olmalı. E, aynı işaretliyse D arttıkça ters orantılı potansiyel enerji azalır. Ama yüklerden birisi eksi ise D arttıkça potansiyel enerji artar. Ama ben hadi bunların aynı olduğunu düşünerek doğru olduğunu söyleyebilirim. Yani cevabım E'dir bu durumda. on birinci soru arkadaşlar.
K levhası, L levhası aralarında D, D bölü uzaklık, levhaların boyutları aynı. E, bağlı olduğu piller aynı. K ve L'deki biriken yükler. Şimdi bir kere Q K her neyse diğer tarafta Q K. Sadece burası artı, burası eksi. Peki diğeri için artı uca bağlı olan artı, L kısmı eksi. Yani şıklarda K ve L'nin işaret bakımından ters olmaları gerektiğini, en azından üç şıkkı elemem gerektiğini söyleyebilirim. Peki birinci paralel levhada hangisinin yükünü alacağım? Toplam yazarken iki tane Q K var gibi düşünebilirsiniz ama toplamda bu ikisi sıfır eder zaten. Ama bir sığacın yükü dendiğinde herhangi bir levhanın yükünü alıyorsunuz. Yani güveç formatında kullanırsanız sadece bir levhanın yükü. O zaman Q K eşittir V çarpı C. C nedir peki? Aradaki malzemeye bakıyorum. Hava ortamında, yani hepsi epsilon sıfır, hava ortamı bölü D şeklinde yazıyorum. Q L için V aynı V, e, epsilon A bölü D tabii ki. Epsilon yine aynı, A aynı, bu sefer D bölü iki geliyor. Sonra bunları oranlamanız lazım arkadaşlar. Bu durumda cevabınız ne gelecektir oranlarsanız? E, sonuç olarak eksi bir bölü iki şeklinde bulunmuş oluyor cevabımız. Bu işlemi yapmanız durumunda. Evet, geliyoruz on ikinci soru. Yapılan bir deneyde özdeş pusulalar, yani şunları görüyorsunuz yan tarafa konmuş. Özdeş iletken teller, yani pusulaların hemen yanında özdeş iletken teller başka ve üç tane durum oluşturulmuş ve pusulaların sapmaları inceleniyor. Deneyle ilgili iki durum verilmiştir. bir ile ikiyi kıyasladığımda iletken tele uzaklıkları eşit. Yani pusulanın tellere olan mesafeleri aynı. üçteki ise pusuladan daha uzakta. Yani buna da iki D uzaklıkta diyelim. Başka bir ve üçteki pusulaların sapma miktarları eşit. Yani şimdi bakıyorsunuz bir ile üç nasıl eşit olabilir ki? Neden eşit olmuş? Yani demek ki bulundukları yerlerde manyetik alanlar aynı. Ama şekil ikidekinin sapma miktarı fazla. Yani bir fark var söylemediği. Birincisinde V var. Pil sayıları farklı iki ve üçte. Bunlara dikkat etmelisiniz. Buna göre Ee, şimdi soru neydi? Bakıyorsunuz teller özdeşti, pusulalar özdeşti. Piller farklıydı, mesafeler hakkında söyledi. Hangisinin daha çok saptığı konusunda söyledi. Bu deneyle alakalı diyor. Sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir arkadaşlar? Düz telden geçen elektrik akımının şiddeti arttıkça oluşturduğu manyetik alan artacaktır. Şimdi hangisinin manyetik alanı daha fazla? Hangisi daha fazla akım oluşturmuştur? Şimdi birinci devrede özdeş teller I bir çarpı R. İkinci devrede iki tane V I iki çarpı R. Üçüncü devrede iki V eşittir I üç çarpı R. Tabii ki bu şartlarda birinci devrede oluşan akıma I derseniz ikinci ve üçüncü devrede oluşan akıma tabii ki iki I demelisiniz Vır yasasına göre. Biz bir ve ikideki uzaklıklarının aynı olduğunu söylemiştik ve bir ve üçteki sapma miktarlarının eşit olmasının nedeni ne olabilir? bir ve üçteki akım büyüklüğü farklı, uzaklık daha büyük olduğu için bir şekilde birbirini demek ki tamamladı. O zaman düz telden geçen akımın şiddeti arttıkça manyetik alan artmasaydı böyle bir şey söz konusu olamazdı. Ya da bunu şuradan çıkarabilirsiniz. Mesela bir ile ikiyi kıyaslayalım. bir ile iki arasında ne dedi? Ee, bir ve iki, bakın şunu kıyaslıyorum. ikide daha fazla saptı. bir ile iki arasındaki tek fark uzaklıklar aynı, teller aynı. Tek fark pil sayısı, akım yani büyük. O zaman diyorsun ki düz telden geçen akım şiddeti artarsa manyetik alan artmıştır ki pusula bire göre iki daha fazla sapmıştır. Sonra düz telden e, geçen elektrik akımı yönle alakalı hiçbir şey yok. Sadece az ya da çok. Şu yöne saptı, bu yöne saptı demedi. Manyetik alanı etkileyeceğini e, fark olarak yani deney sonucu olarak bulamam. Hangi yönde saptığı konusunda yorum yapmadı. Düz tel, telden e, uzaklaştıkça, ulaşta, uzaklaştıkça oluşturduğu manyetik alan şiddeti azalır. iki ile üçü kıyasla. Bu bire eşit. Yani birin manyetik alanına eşit. iki ile üç eşit değil. üçün daha az saptırıyor olması neden kaynaklanmıştır? Daha uzakta olmasından kaynaklanmıştır. O zaman yukarıdaki deney sonucunda olarak bir yorumunu alabilirim. Yani cevabımın C olması gerekir bu durumda. on üçüncü soru bir manyetik alan arkadaşlar.
B, C, A telleri verilmiş. Yeterince uzundur diyor ama bana demiş ki birinci bölgede manyetik alan sıfır olacak bir nokta vardır. Şimdi sağ el çalışmasını yapın. B teli için baş parmağı tam telin üzerine yapıştırın. Dört parmağınızı sağdan telin altından yukarı doğru çıkarttığınız zaman bir bölgesinde B'nin manyetik alanı noktadır. A teli için baş parmak artı x yönünde tutulursa telin altından, yani şuradan geçirin, bu tarafa doğru çıkarttığınız zaman yine nokta. A telinin de nokta olması gerekir. Şimdi bu bölgede, yani bir bölgesinde manyetik alanın sıfır olduğu bir noktadan bahsediyorsak biz burada bir çarpıdan, yani zıt yönlü olması lazım C'nin manyetik alanı. Peki burada çarpı şeklinde bir manyetik alanı oluşması için deneyelim. B ile aynı yönlü olmamalı. Neden arkadaşlar? Çünkü e, bir saniye şöyle. C'nin yukarı doğru olsa orada nokta olurdu. Ancak C'nin akım yönünün aşağı doğru olması lazım ki baş parmak aşağıya doğru tutarsanız dört parmak çarpı bu şekilde olur bir bölgesi için. Yani en azından ben şuna karar vermiş oluyorum. C telinin akımının ne tarafa doğru olacağını aşağı doğru, manyetik alanının da bir bölgesinde çarpı şeklinde olması gerektiğine karar vermiş oluyorum. Var mı şıklarda böyle bir bilgi? Yok. Ama şunu söyleyebilirim. Bir bölgesi C'ye çok uzak bir bölge ve üstelik tek başına A ve B'yi sıfırlayacak durumda. Yani bir bölgesi hem A ve B'ye yakın, bunu düşünün, yani uzaklıktan kaynaklanan bir durum, hem de A ve B'nin manyetik alanlarının toplamını sıfırlayacak. Bu yüzden C'den geçen akımın tabii ki en büyük olması gerekmektedir arkadaşlar. Ama en büyük de A B arasındaki ilişkiyi kesin diyemezsiniz. Yani bu yüzden evet C'den geçen akım en büyük. Ama A ve B olabilir. Yani birisi büyük birisi küçük de olsa C büyük olması şartıyla sıfır yakalayabilirim. Bu yüzden kesin değil. İkinci seçeneğe bakıyorum. Beşinci bölge, yani şurası için çalışıyorum. Her noktada manyetik alan dik ve içe doğrudur. C için baş parmak aşağı telin sağ tarafında çarpı şeklinde bir manyetik alan. A teli için telin üstünde noktaysa aşağı doğru geldiğiniz zaman bunun içinde çarpı telin sağ tarafında, alt tarafında kalıyor. B'nin de sağ tarafında kalıyor. Dolayısıyla burada B içinde çarpı, sağ el çalışması. Sağ el nedir? Baş parmak e, akım yönü, dört parmak o hangi noktadaysa orada tutmanız gerekir. Parmak uçları oraya göstermesi gerekiyor. Bu yüzden bu kesin doğrudur.
Üçüncü bölgede manyetik alanın sıfır olduğu en az bir nokta vardır. Şimdi üçüncü bölgeye bakarsanız buradaki e, manyetik alan yönlerine karar verin. C için baş parmak aşağıya, dört parmak nokta şeklinde çıkar. C için en yakın bölge. Bu arada C'nin akımının kesinlikle en büyük kimden? Hem A'dan hem B'den en büyük olması gerekir. Bu yüzden buradaki manyetik alan bir kere C için en büyük. Ama A ve B telleri için ne olabilir? A teli için yakın bir mesafe fark etmiyor ama B çok uzak. B uzak olduğu için sıfırlama şansı yok bunun. Çünkü neden? Bir de yönlerine bakalım. A telinin yönü nereye doğru? Baş parmak sağ. A teli de nokta şeklinde. Bir de onun desteği var. B teli baş parmak yukarı tutarsanız B teli çarpı B teli hem akım olarak küçük demiştik C'ye göre, hem mesafe olarak uzak. O zaman B tek başına bu ikisinin toplamını sıfırlama şansı yoktur arkadaşlar. Bu yüzden cevap, kesin olan cevap B seçeneği olması gerekiyor. on dördüncü soruya bakalım. Bir transformatör ama şekil olarak güzel vermiş. Elektrik santralinde oluşan gerilimin evlere iletimi şekildeki gibi modellenmiştir. Buna göre yani santralde üretiliyor. Genelde nasıl çalışılır? Enerji kaybının olmaması için santrallerde voltaj yükseltilir. Sonra trafolarda da iki yüz yirmiye düşürülür. Yani bunu bilmeliyiz. Santrallerde çok yüksek volt değerine binlerce volta çıkarılır. Yüksek gerilim hatlarıyla gelir. Trafolarda iki yüz yirmiye yani tekrar düşürülerek belli bir değere gelmiş olur. O zaman A santralden yüksek gerilime enerji kaybından dolayı azaltılması için yükseltici bir transformatördür. B ise evlere belli bir değere indirmesi için gerilimi alçaltıcıdır. Ama kendi içinde A trafosuna ya da A transformatörüne baktığınız zaman yükseltebilmesi için ne gereklidir? Çıkışın, çıkış hangisidir? N S, sekonder. Primer giriş demektir. Yani ne olması lazım? N S sekonderin primerden büyük olması lazım ki mesela girişe bir kullandınız. Buradan iki V olmasını istiyorsunuz. O zaman sekonderin sarım sayısının primerinkinden büyük olması lazım. Burada ters bir şey söylemiş. Bu yüzden yanlıştır. Yani cevabınızın C seçeneği olması gerekir arkadaşlar.